Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Güneşli ve bulutsuz bir Antalya sabahından herkese merhaba diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü havamız böyle parçalı bulutlu. Hafiften yağmur çileliyor. Şöyle gördüğünüz gibi Antalya'da hava durumu böyle arkadaşlar. Evet, neredeyim? Arsadayım. Uzun süredir kuş uçurmuyoruz ama havalarımız yeni serinledi. Kuşlarımızın tüyleri yeni yeni tamamlanıyor. Derken kendimizi sabah 7.30'da burada bulduk. Evet, kuş uçuracağım arkadaşlar. Hem uçuracağım hem izleyeceğim. Çayımı da almışım gelmişim. Tabi izlerken de sizlere de izletmeyi düşünüyorum. Evet, bir tane kuş atalım. Şöyle bir tane Arap dedik, duman dedik ama duman maşallah yere koyar koymaz aldı yürüdü. Onun yanına bir tane de beyaz atalım arkadaşlar. Pazardan aldığımız sürpriz beyazlardan. Evet, bir sürpriz daha atalım. Ne atalım? Şu pazardan aldım. Evet. Şu tepeli siverek kuşunu da atalım arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz pazardan aldığım ikinci kuşlardan bir tanesi. O iddialılardan. Bunu da atalım. Bu da nefeslensin. Hadi oğlum. Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Evet, bunu da attık. Şöyle bir toplu uçuralım. Toplu bir nefeslendirelim. Öbürleri hemen almış yürümüş zaten. Arazi olmuş. Şimdi şekeri var içeride, onu atmayacağım arkadaşlar. İki tane de böyle yeni sökülen, daha sökülmedi de taklayı çevirmiş kuş atacağım. Gel. Gel oğlum sen de. Evet. Bu da Canomuzun torunu. Yeni yeni dönmeye başlıyorlar arkadaşlar. Onları da attık. 5 tane kuşumuz havada. Şöyle bir güzel nefeslensinler. Nefeslenirken de izleyelim. Bir bakalım neler yapacaklar. Biliyorsunuz uzun süredir kendi kuşlarımı uçurmuyordum. Ama peyderpey artık yavaş yavaş aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Neden yavaş yavaş indiriyorum? Çünkü çok fazla kuş var uçuracağım arkadaşlar bu sene. Çünkü geçen sene teke aldığım ama tüye giren kuşlarım var. Onlar var. Onlar uçacak. Ondan sonra eke kuşlarım var. Bu duman eke mesela, attığım duman. O yere koyduğumda direkt kalkan duman eke bir kuş arkadaşlar. Yavruya kusmuş. Yumurtaya yatmış. Yaşını başını almış bir eke kuşumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yükseldiler zaten. Onlar biraz nefeslensinler. O arada da biraz sohbet edelim.
Evet. Grup halinde uçurmamın sebebi arkadaşlar, kuşlar 6 aydır yatıyor. Hani şu pazar kuşlarını uçuruyorum da kendi kuşlarım yatıyordu. O yüzden hani ilk başlarda bir nefeslendirmek lazım. Siz de hani bu aralar zaten siz de başlamışsınızdır uçurmaya. Yavru kuşlarınızı, yavru ekesi kuşlarınızı. Bu dönemlerde hani şeyi çok takılmayın arkadaşlar. Yani lan bu kuş yaza girdiğimizde çok güzel oynuyordu, şimdi hiç oynamıyor veya hata yapıyor diye hiç moralinizi bozmayın. Çünkü normaldir arkadaşlar. Yatıyor yani hayvanlar. Tüy döneminden geçtiler, yedi içti yattılar. Hani sıcağın verdiği stresten geçtiler. Belki hastalık atlattılar ama siz farkında bile değilsiniz. O yüzden hayvanlarınızı direkt böyle şey yapmayın. Bozdu diye moralinizi bozmayın. Canınızı sıkmayın. Bir hayvanlara bir süre verin, bir zaman verin. Ortalama 15 gün, 20 gün bu hayvanların böyle bir nefeslenip kendine gelme süreleri var arkadaşlar. O süreyi kuşa tanıyın. Modunuzu düşürmeyin yani, öyle söyleyeyim size. Şahsen ben düşürmüyorum çünkü her zaman yaptığım şeydir arkadaşlar. Uzun süre yatan kuşlar hata yapabilir. Oynayan kuş oynamayabilir. Ne bileyim, çatınıza inen kuş gidip başka çatıya bile inebilir. Çünkü neden? Bir sürü sebebi var arkadaşlar. Kilo almış olabilir, kanatları kısa olmuş olabilir. Hayvanı mesela benimki gibi ben mesela ne yapıyorum? İcap ediyor bahçeye götürüyorum. İcap ediyor terasa götürüyorum. Çünkü o anki şeyine bağlı, pozisyonuna bağlı. Ne oluyor lan bunlara böyle? Hava da tam böyle atmacalık. Allah'tan atmaca mevsimi değil de. Rahat uçuruyorum yani. Hata yapabilir. O yüzden şey yapmayın arkadaşlar. Yani bir 15 gün 20 gün kovalayın. Bir de hayvanın şeyine dikkat edin. Kilosuna çok dikkat edin. Bu dönemlerde kilo almış olurlar zaten. Bir ikincisi tüyden yeni çıkmış olurlar. Şimdi erken tüye giren kuş tüyden çıktıktan sonra kilo alır. Kilo yapar arkadaşlar hayvanda. Ona dikkat edeceksiniz. Tabii kanatları hiç söylemiyorum bile. Kanatlar tam olmalı yani. Kanatlar tam olmadan kesinlikle uçurmayın. Hani baş kanatları 1 santim 2 santim olabilir. Çok sert bir kuş değilse uçurabilirsiniz. Baş kanatı eksik olan kuşunuzu. Ki keza bu uçan hani ilk yere koyar koymaz kalkan duman öyle. Baş kanatları 2 santim falan kısa. Mutlu'nun geçen videosunda çektiydik zaten. Oradan da görebilirsiniz ayrıntılı. Şimdi göstermedim ben kanadının durumunu. Bu tarz kuşlar uçar arkadaşlar. Sıkıntı yaratmaz ama bazı kuşlar var çok sert kuşlar. O kuşları mesela siz kendiniz iyi tanımanız gerekiyor. Yani benim söylememe bakmayın siz. Benim kuş çünkü hani kuştur bu. Fizik yapıları değişiyor her kuşun. Kanat sesleri, fizik yapıları, boyu, posu. Bazı kuşlar çok minyon ve sert oluyor. O kuşlar çok tehlikeli kuşlar. Neden? Kanat patlatabilir, kanat açabilir. Çünkü sert vurduğu zaman kanatlarını birbirine dirseklerden patlatır yani.
Ama bazı kuşlar var pamuk gibi. Mesela duman öyle. Elinize aldığınız zaman sanki böyle kadifeye dokunuyormuşsunuz gibi. Böyle yumuşacık tüyleri var. Hayvan böyle çok kendini parçalayacak bir şeyi yok. Bir fizik yapısı yok. İkincisi bir de şeyi var kuşun. Uzun da bir kuş zaten. Hani ideal bir kuş aslında. Çok uçar. Geniş uçar. Küçük kuşları ben çok seviyorum aslında da. Küçük kuşlar da işte dediğim gibi biraz sıkıntılı oluyor. Bu gök de arkadaşlar, Gök'ü Özkan sağ olsun bana hediye etti arkadaşlar. Gökhan dedi ben bu kuşu Konya'dan aldım. Çok sevdiğim birinden aldım. Hani benim için bir kovalar mısın dedi. Biz de başımızın gözümüzün üstüne dedik. Böyle ara ara onları kovalıyorum. Evet, ne indi arkadaşlar? İlk önce gök indi. Şimdi inen Cano'nun torunu. Bu öbürü de dumanlı erkeğim arkadaşlar. Bu başlı kanatları kısa dediğim kuş bu. Kuyruklarından falan zaten anlarsınız. Kuyrukları falan daha tam gelmedi. Bunu zaten daha önceki hani yaz, geçen sene yaz sonu uçuruyordum. Oradan biliyorsunuz. Kuşumuz erkek, eke bir kuş. Alanın eşi arkadaşlar bu kuş. Alayı da merak ediyorsunuz. Ala şu an kümeste. Kanatları çok kısa olduğu için onu uçurmuyorum. Niye uçurmuyorum? Çünkü tüye girdi arkadaşlar kuş ama baş kanadını atmadı. Baş kanadını atmadı. Baş kanadı da çok kötüydü. O yüzden ben de dedim ki çekeyim. Hani yenisi gelsin taze taze. O arada da hem de dinlensin. Çünkü tüyünü yeni atlattığı için hayvan zayıftı. Biraz kilolandı. Böyle manken gibi bir şey oldu, öyle söyleyeyim size. Yavruya da kustu bu arada. Artık alamız eke bir kuş yani. Ha bir beklentim var mı aladan? Yok. Mutlu getirdi, hediye etti. Ben ala sevdiğim için tutuyorum. Onun haricinde hani başka bir renkte olsaydı ben o kuşu tutmazdım, öyle söyleyeyim size. Ama şöyle bir kuş, çok dayanıklı bir kuş. Çok seviyorum ben onu. Yani günde 2 seferde, 3 seferde kaldırsan kuş uçuyor. Şimdi ben onu bir daha deneyeceğim. Sefer yapacak mı bakacağım. Evet, beyazla şu pazardan 2 aldım. Kuş da duman şu an havada arkadaşlar hala. Konumuza dönelim arkadaşlar. Dediğim gibi kuşlarınız duman kapatmış geliyor. Kuşlarınız kilo almış olabilir. Bu dönemlerde muhakkak ve muhakkak kanatlarına bir dikkat edin arkadaşlar. Kanatları tam olmasına özen gösterin. Tam değilse uçurmayın kuşlarınızı, yazık edersiniz. Özellikle bu orta telekler, 4. 5. Telekleri kısaysa uçurmayın. Çok zorlanır hayvan. Sonra kanat açar. Onu da istemeyiz değil mi? O kadar emek heba olmasın değil mi arkadaşlar?
Bu sene Allah nasip ederse kuşa doyuracağım arkadaşlar hepinizi. Çok bomba kuşlarım var. Çok fazla kuşum var. Allah'a şükürler olsun. Tabii bir kayıp da verdim bu sene. Yavrularımdan birkaç tane gözüne baktım mesela canımın <laughs> yavruları öldü. Nazarımı değdi geldi, ne oldu bilmiyorum ama iki tane canımın yavrusu öldü, rahmetli oldu. O yüzden hani biraz da moral bozukluğu var. Niye diyeceksiniz? Çünkü geçen sene yazdan kış boyunca uçurdum ben onları. Hayvanlar tam sefere başladı. Tüye girdi, tüyü atlatamadan öldü. Rahmetli oldu. O yüzden yapacak bir şey yok. Anne baba bende, kardeşleri bende. Bir sürü şeyi var yani. Sıkıntı yok ama hani o kadar bekledik uçuralım artık finalini görelim diye. Nasip olmadı. Sağlık olsun. Üretmeye devam. Biliyorsunuz bende kuş bitmez. Yeni yavrularım var şurada. Hepsi tüyde arkadaşlar. O yoğun tüydeler. O yüzden onları hiç çıkarmıyorum bile. Kafalar, paçalar, kanatlar hep eksik. Bir 10 tane falan bir yavrum var yani. Sıfırdan kovalanacak. Ondan sonra yeni teke aldıklarım var. Yeni teke düşenler, düşecek olanlar var. Eke kuşlarım var. Yani bu sene kuşa doyacağız. Hani her gün bir kuş uçuracağım arkadaşlar. Beklediğimize değecek. Öyle söyleyeyim size. Vakit buldukça, hava güzel oldukça Allah nasip ederse bol bol kuş uçuracağız. Dumanımızın da bir kanatları, kuyrukları tamamlanmadı ki şöyle adam gibi şey yapsın ya. Çayımızı da içelim arada. Vallahi boğazım kurudu. Kötü bir yaz atlattık arkadaşlar. Yani gerçekten de bu yaz çok bunaldım. Çok sıcaktı hava. Sıcaktan ziyade adamı burada nem mahvediyor. Yani Antalya'yı bir daha yaşayan arkadaşlar bilir. Bizim burası bir de deniz kenarı olduğu için aşırı nem var arkadaşlar. Hani kuşlara da yazık, bize de yazık. Bu yaz perişan olduk diyebilirim. Bir de yaz bitmek bilmedi mübarek. Hani çok uzun sürdü yaz ya. Ya daha yeni 3-5 tane yağmur yağıyor aylardan sonra yani. Öyle söyleyeyim sana. Hani böyle size şöyle bir yağmur yağsa da şu arsa bir çamuru mamuru gitse. Oğlum insenize de hadi lan. Ha, millete boş boş havayı çektirdik vallahi ya. Ben biliyorum size ne yapacağımı. Şimdi benim duman ensede, tamam mı? İneceğim diye yırtınacak bak şimdi. Hanımını atacağım onun. Alacağımızı.
Alayı merak edenler, alıcı arkadaşlar, ekran başına. Böyle size güzel. Lan bu kuşlar niye böyle ürküyor arkadaş? Gece buraya kedi köpek falan mı geliyor ya? Allah Allah. Allah manyakları kalktılar yine ya. Aferin aferin. Ben bunları ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle dışarı bırakıyorum gündüz. Bunlar iniyor kalkıyor, iniyor kalkıyor. Bu şeyler ama bu hani yeni yeni sökülecek olanlar. İne kalka, ine kalka böyle sökülüyorlar işte. Pek uğraşmıyorum yani. Çatıdayken çok rahattı. Çatıda oh mis gibi bırakıyorum. Onlar kendi kendine kalkıyorlar, iniyorlar falan derken şu buzumuzu bir atalım. Geç oğlum. Bu da kör bozum arkadaşlar. Bir gözü kör. Bazı arkadaşlar <laughs> şey zannediyor. Sallabaş yani baş dön baş olmuş zannediyor da öyle bir şey yok. Hani bir gözü kör olduğu için öyle yan yan bakıyor etrafa. Onu ben bilerek getirdim buraya. Evet. Alacığımız da burada arkadaşlar. Alacığımızı merak eden arkadaşlar. Evet, alamız gördüğünüz gibi kızımız gayet sağlıklı, sıhhatli. Hayatını idame ediyor burada. Arada ben bunları götürüyorum, dinlendiriyorum. Sonra getiriyorum biliyorsunuz. Denizde kum, bende kuş. Dumanımız geldi. Avradını gördü. Geldi seferini yaptı. Ama bu iki tane geri zekalı, bu iki tane salak, bu iki tane kuş beyinli. Bunlar hep buraya iniyor. Oğlum hedefi niye yaptık biz oraya? Süs diye mi yaptık? Ha? Alayı gördü ya. Hatunu gördü tabii. Çakal, çapkın ya. Ben bunun adını çapkın koyayım ya. Haydi oğlum. Bak bak beyaza bak. Beyaz var ya bir oynuyor arkadaşlar geldiği zaman bazen. İnanılmaz gidiyor. Bakın gördünüz mü? Aslan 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 ya. Ya işte böyle Gökhan Reis böyle söker. Ama beyazın finali kötü arkadaşlar ya. Beyaz tamam güzel geliyor gidiyor. Bu beyazı ben bir yavruya kusturacağım arkadaşlar. Beyazı niye özellikle? Bak duman falan, dumanı direkt eledim. Biliyorsunuz ilk başlarda duman güzeldi. Hala da güzel kuş gerçi. 3-4 falan gidiyor hayvan ama. Hani ben elektrik alamadım o kuştan. Niye alamadım? Çok böyle taklaları bir acayip arkadaşlar kuş. Ben hoşlanmadım onun şeyinden. Takla atışından falan. Böyle mala bağlıyor. Ama beyazda acayip bir istikrar var. <clears throat> Beyazın şeyi çok güzel. Atımı falan inanılmaz. Bu iki tane pazardan aldığım şu iki kuş arkadaşlar. Hani bunlarda bir ışık var yani. Bak bak beyaza bak beyaza.
Hah, bak şunu yapmaması lazım, anladın mı? Bak şunu yaptım mı işte olayı bitiriyor ya. Lan geri zekalı geliyorsun şöyle adam gibi vur tak tak tak. Vur git ya. Ne bu, öyle bir iniş mi var ya? Bir ayak aç. Şöyle hani hafif bir ayak açarsın, geri çekersin ayağını. Merdiven çıkar gibi böyle. Bir zevk verir adama. Bunlar da yok ha, bu tak tak pat iniyor aşağı. Öküz gibi hiç sevmediğim iniş tarzı. Ama ben bunu bir yavruya kusturacağım. Hayvanın inişi bile insana bir zevk vermeli arkadaşlar. Onu bunu bilmem yani. Ben bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şeyi çok güzel bak. Hani bu kuşun neyi güzel biliyor musun? Neyini seviyorum? Atımı çok güzel arkadaşlar. Aynı gök gibi, o tepeli gök gibi. Atımı inanılmaz. Nefesli. Yani olmayan olmayana var. Bak bu kuşu var ya, damızlık yaparlar, öyle söyleyeyim size. Ben bu kuşu çözeceğim ama. Normalde hani benim hiç ihtiyacım yok arkadaşlar. Ne bu beyaza ne bu yukarıdaki uçan göke. Kendi kuşlarım bana yetiyor ama hani beni tanıyanlar bilir. Ben böyle kendi kuşlarımdan hariç kuşlarla uğraşmayı seviyorum. Hani böyle sürpriz dolu oluyorlar, tamam mı? Mesela ben bunları pazardan aldım. X, X bir kuş yani ikisi de. Ne olduğu bellisiz. İlk videoyu zaten izlemişsinizdir. Kuşları bir atıyorum. Pat pat küt, pat pat küt yere iniyorlar. Velhasıl kelam uğraşa uğraşa manzara bu. Bu hangisi? Ha bu. Çözdüm bunu. Hepsini uçurdum. Hepsini uçurdum. Sığır. Siz niye orada duruyorsunuz oğlum? Orada gezmeyin. Orada gezmeyin. Yürü lan. Hedefe. Duman Hatun'u gördü, dayanamıyor. Yazık, kuyrukları da yok. Kuyruksuz Şaban. Kuş böyle iner arkadaş ya. O nedir ya? Gelip 5 metre yukarıdan iki tane bir tane takla atıyorsun. Zırt diye çakılıp kalıyorsun ya. Ayar oluyorum ya o iniş şekline. Bir askıda kal, bir şey yap oğlum ya. Bir dön. Bir zorla kendini ya. Ha. Bu da kuş, o da kuş. Al. Ha geldi. Avradının yanına indi. Ha. Kuş dedim böyle iner ya. Angut gibi iniyor arkadaş. Ayar oldum o kuşa ya. Ama çözeceğim ben onu. Onu ben bir eşleştireyim biraz. Şöyle bir şey olsun da. Bir şevke gelsin de göreceğiz. Evet, gökümüz bakalım ne yapıyor. Bunun da paçaları keseceğim arkadaşlar. Paçaları çok uzun bunun. Dönerken şeye değil denk geliyor. Sen getir adını. Kuyruğuna takılıyor paçası. Lan oğlum bu nedir ya? Şuna bir bakın arkadaşlar ya. Nelerle uğraşıyorum yine. Doğru düzgün çayımı da içemedim ya.
Şu gökün de inişini izleyelim. Videoyu sonlandıralım. Şöyle güzel bir uzun bir video olsun arkadaşlar. Atlamadan izliyorsunuz değil mi? Bak o kadar emek veriyorum. Vallahi çay bile içmedim. Like atmıyorsunuz. Like atın arkadaşlar. Hani like atın ki bana da şöyle şevk gelsin, günde her gün bir video atayım. Mesela biliyorsunuz 2 günde bir, 3 günde bir video atıyorum. Ama siz böyle like atarsanız, yorum yazarsanız ben ne yaparım? Her gün çekerim. Derim ki oo iyi iyi. Milleti mağdur etmeyelim. Onlar elinden geleni yapıyor diyeyim. Ama siz şimdi az like atarsanız, ne bileyim 10.000 video, 10.000 izlenmeye 1000 like bile gelmezse ben daha ne yapayım arkadaşlar ya? İzlemeyin daha iyi yani. Like atacaksınız ki böyle video böyle yukarılara falan çıksın. Bana da bir şevk gelsin yani. Bunları ben aslında bugün uçurmayacaktım işin açıkçası. Ben bunların önüne dün yemi koydum gittim. Bunların hepsinin karnı tok uçuyor şu an, biliyor musunuz? Hani normalde aç uçursaydım daha iyiydi. Ama bugün yağmur yağacak diye hava durumu şey diyor. Hani böyle iyi yağmur yağacak diye ben dedim ki hayvanlar zaten yatacak. Hem dinlensinler hem de aç kalmasınlar diye yemi çaktım gittim. Ne bileyim ben havanın böyle güzel olacağını. Şimdi önleri hep yem. Aç değiller yani hayvanlar. Aç olsalar zaten orada gezmezler. Aferin lan sana. Aferin lan. Olacaksın lan sen. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ağaçlardan, sağdan soldan, yollardan topluyordum. Önceki videolardan izleyen takipçilerim bilir. Şimdi hedef eğitimini verdim. Artık buraya iniyor arkadaşlar. Allah nasip ederse buna bir de eş vuracağım. Bir de öyle izleyeceğiz. Kanatları bak, kanatları falan eksik bu kuşun daha. Bak izlerken dikkat edin. Kanatları eksik, kuyrukları eksik, kısa yani. Kuyu eksik değil de kısa. Bu kuş kendini bir tamamlasın. Şimdi insin, ben bunun bir de paçalardan biraz kırpacağım önlerden. Çünkü bol paça bir kuş. Siverek kuşuymuş bu. Ben bilmiyorum nerenin kuş olduğunu da, hani satan öyle dedi. Mutlu'ya veren. Siverek kuşuymuş. Paçalardan biraz kısaltayım diyorum. Aslında çok da yakışıyor kuşa ama dikkat ettim arkadaşlar. Takla atarken kuyruğunun üstüne denk geliyor. Hayvan rahatsız oluyor. Taklayı bozuyor bu sefer. Bunun geçmişini merak eden arkadaşlar eski videolardan takip edip izleyebilir arkadaşlar. Hani 3 dakika bile uçmayan bir kuştu. Hiç kalkamıyordu zaten. Ayıptır söylemesi, işte bu hale kadar getirdik. Daha da ilerleteceğiz. Ya bu sığır ya bunlar ya. Ben bunlara bir tane şey alayım. Şu ineklerin yaladığı şey var ya, kırmızı şey. Ona bayılıyorlar. Ondan koyayım da şurada dursun bari. O bunları çeker.
Ne arıyorsunuz orada? Ne? Oğlum bak yağmur yağmadı. Buralar pis. Hastalık var. Siz hemen yürü lan hedefe. Yürü. Yürü yürü. Kızım. Alacığımız. Ay lan kör haliyle bak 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 nasıl da dikiyor kafayı. Maşallah maşallah. Bir gözü de görmüyor. Nasıl döne döne iniyor. Geçin lan yerinize. Ayarlar sizi. Uzay hedefi niye yaptık oğlum? Süs diye mi yaptık biz bunu? Uzaydan görünsün diye mi yaptık? Bak ya. Beyaz götürüyor işte. Bu namussuz beyaz var ya. Karınları tok ya. Normalde aç olsalar buradan ayrılmıyorlar. Karınları tok olduğu için. Dur şöyle bir alttan çekelim. Esas silahım içeride arkadaşlar. Esas silah içeride de kanadı kısa. Bir de kilo almış. Onu şimdi ben kaldırırsam kanat manat patlatırım. Evet. Gökümüzü maşallah. Bu daha ne kadar uçacak bilmiyorum. Onu da bilmiyorum da dakikamız çoğaldı. 23 dakika. Bugün bir yarım saat yapalım arkadaşlar ya. Bir yarım saat çekelim. Çayımı doldurayım da çay içeyim ya. Çok konuştum. Damağım kurudu. Siz de bu arada bir like atın arkadaşlar. Bekliyorum. Haydi oğlum. Olacaksın olacaksın. Sen olacaksın. Sen de beyazı yapacağım. Aferin sana. Aferin sana. Koy bir tane daha. Boş geçme oğlum ya. Şu kanatlarını tamamlasaydı iyiydi. Aslında biraz dinlendirmek lazım. Her gün uçuruyorum. Sabah, akşam uçuyor. Aslında iyi değil ama nefeslenmesi için mecburdum arkadaşlar. Yani artık dinlendirebilirim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Koyuyorsun. Atmıyor namussuz ya. Karnı da tok ya ondan böyle. Biraz daha hırslı olsaydı. Bakayım nereye ineceksin. Çok merak ediyorum. Evet. Evet.
Aferin sana. Bu da güzel başarı. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir kayboluyordu. 3 saat sonra bakıyordum bir yerden yürüye yürüye geliyor. Bayağı da yorulmuş. Yazık ya. Baksanıza şimdi hayvana suçlu mu ya yani. O kanatla, o kuyrukla anca bu kadar olur yani. Elinden gelen özveriyi Gökhan'ın babası için gösteren bir kuşumuz arkadaşlar. Dedi ki sen o kadar emek verdin. Ben de sana birazcık böyle hani iyilik yapayım da fazla uzağa inmeyeyim dedi. Geldi. Yorulmuş zaten. Baksanıza şu kuşa. Ağzını da açmış 2 metre. Maşallah paçalar da yakışıyor da arkadaşlar, şey değil ya. Hani takılıyor yani. Şöyle yakından alayım. Yorulmuş, ağzını açmış 2 metre hayvan. Ne yapsın? Güzel bir kuş maşallah. Paçaları yakışıyor yani. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atıp çıkmadan rica ediyorum çıkmayın. Like'ınızı atın. Bundan sonraki daha da güzel videolar gelsin ki hani bana da bir şevk gelsin. Hani emeğimin karşılığını alayım. Bakın yarım saattir ben burada hani konuşuyorum, ediyorum, çay mı içmiyorum bilmem. Rahatımı bozuyorum ya. Hani bir like atmak çok zor olmamasa gerek. O yüzden sevildiğimizi oradan anlıyoruz yani, öyle söyleyeyim size. Hani Gökhan abi sen çok iyisin, Gökhan abi sen adamsın falan öyle olmuyor. Anladın mı? Sevildiğimizi böyle anlıyoruz arkadaşlar. Like'larla. Like'larla. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Şu yavrularımıza da bir maşallah alalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Görüyor musunuz? Hepsi yoğun tüyde arkadaşlar. Kafalar mafalar tüyde. Yakında bunlar da sahalarda yeniden sıfırdan eğitim veriyoruz. Her seneki gibi, her sene yaptığımız gibi başlıyoruz yavru eğitimlerine. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Maske takmadan dışarı çıkmayın arkadaşlar. Maske çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Tabii korona muhabbeti hepimizi yordu. Psikoloji bırakmadı bizde ama önemli olan maske. Maskeyi muhakkak takın arkadaşlar. Hani özellikle gençlere sesleniyorum buradan. Dokunma mokunma onlar neyse de hani temas memas elinizi yıkarsınız da muhakkak maskenizi takın. Hani biz videolarda takmıyoruz. Ona aldanmayın arkadaşlar. Hani sonuçta arada mesafemiz var. Ama genel olarak her yerde maske takıyorum ben. Onu da size dipnot olarak bildireyim. Bunun en çok bulaştığı yer maske, bulaştığı şey maskesizlikten bulaşıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalıyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Like atmadan çıkmıyoruz. Hoşça kalın şimdilik.